Herkese merhabalar. Bu videoyu paylaşmadan tam tamına 3 sene olmuş. Mayıs 2017'de Instagram'ımdan sormuştum. Gözünü daha önceden çizdirenler var mı? Ne düşünüyorsunuz? Fikirleriniz nedir diye.
Selam arkadaşlar. Daha önceden aranızda göz çizdiren var mı? Çizdirdiyseniz sonucu ne oldu? Benle tecrübelerinizi paylaşır mısınız? Çizdir ya da çizdirme.
Gerçekten bana çok güzel geri dönüşler yaptınız. Paylaşımlarınızı, tecrübelerinizi paylaştınız. Ben de ilk aşamada yaptırırsam eğer sizinle bunu paylaşacağımı söylemiştim. Aradan 2 sene sonra Ocak 2019'da gözümü çizdirdim.
Selam herkese. Göz operasyonunun üzerinden tam tamına 24 saat geçti. Bu koruyucu gözlükleri hala takıyorum. Aslında sevdim de ha. Millet beğendi. Böyle Robocop gibi geziyorum. Ha bunu demeyeydim iyiydi biliyorum, farkındayım. Olsun, neşem yerinde. Şöyle özetleyeyim. Ameliyat evresini anlatırım. Gözüm sanki 2,5 olan gözüm ameliyat sonrası müdahale olduğu için sanki 4,5'lara falan çıkmış gibi oldu. İyice görmez olmuştum. Ama aradan bir 13, 14, 15 saat geçtikten sonra gözüm eski numarasına döndü muhtemelen. Ağrımsızım, şu anda hiçbir şeyim yok. Ve ilk başlarda oldu. Onların da üzerinden özet olarak geçeceğim. Ama şu anda durumdan memnunum.
2019'dan bu yana kadar da tam neticeyi görmek istediğim için acaba bir değişiklik olacak mı diye tecrübemi saklamak istedim. Aradan bir sene geçti. Bugün de sizlerle göz çizdirmeye yönelik tecrübemi paylaşacağım. Tekrar hatırlatmak isterim. Ben ne sağlıkçıyım ne de bu konuyla ilgili bilirkişiyim. Sadece ve sadece deneyimi paylaşmak istiyorum. Ne yaşadım, ne oldu, ne bitti. Çünkü eminim sizler de benim gibi acaba göz çizdirenler nasıl karar vermişler, ne yapmışlar diye birçok kişiye sormuş veya internetten araştırmış olabilirsiniz. Tabii ben göz çizdirmeye gitmeden önce etrafımdaki birçok kişiye sordum. Gözünü çizdiren kişilere de baktım. Kimler yapmış, kimler yapmamış. Benim de kafamda deli sorular oluştu. Bunu gittim doktora da sordum. Mesela bu sorulardan bir tanesi. İnsanlar yorumlarda şunu çok söylüyorlar. Neden göz çizdirmek bu kadar iyiyse doktorlar gözlerini çizdirmiyor, hep gözlüklüler diye. Bu bir şehir efsanesi de olabilir. Neticede ben düşündüm, taşındım. Benim göz çizdirmek istememdeki sebeplerden bir tanesi de şuydu. Ben migren hastası olduğum için gözümün, göz bozukluğumun bunu tetiklediğini düşünüyordum. Dolayısıyla bu da belki bir çözüm olur diye düşündüm. Gözüm 2,5 astigmattı. 2,5 astigmat artı miyobum vardı. Ve sağ gözümde. Çizdirme kararı aldım. Gözümü çizdirinceye kadar birçok soru vardı kafamda. Nasıl yapıyorlar ya gözümü kırparsam operasyon esnasında vesaire. Ben ilasik sistemiyle küçük bir operasyon geçirdim. Ne olduğunu bakarsanız internette bununla ilgili bir sürü bilgi var. Yaptırdığım arkadaşlarımdan bir tanesi şunu söylemişti. Ya işte gözüne çok baskı oluyor falan filan. Onu söyledi, korktum. Başka bir arkadaşım şunu söylemişti. Çok göz kuruluğu yapıyor gibi. Sürekli hayatın boyunca damla kullanman gerekiyor dedi. Onu söyledi. Bir tanesi 3 gün boyunca 4 gün boyunca gözüne batıyor dedi. Gözün batıyor dedi. Çok dayanılmaz bir acı dedi. Bunu söyledi, onu söyledi. Ben de kendim açıkçası önümde 3-4 gün çok fazla işimin olmayacağı bir tarih seçtim. Bütün bunları göz önünde bulundurarak. Nitekim ilk olarak gittim. Klasik muayeneden geçtim. Burada göz numarama bakıldı, göz tansiyonuma bakıldı. Bizim görmediğimiz doktorların göreceği cinsten inceleyecekleri bir takım muayeneler yaptılar. Daha sonra bir göz haritası çıkarıldı. Burada bir gözüme bir damla damlattılar ve göz bebeğim kocaman oluyor. Bu damlanın olduğu sürece yaklaşık yarım saat 40 dakika boyunca bulanık görüyorsunuz.
Bu süreç zarfında onlar gerekli yapması gereken incelemeleri yapıyorlar. Yani çıkarttıkları haritada nereler, nasıl, makinenin nasıl çalışma yapacağını ölçüyorlar. Bunu yaptırdım ve bu süreç bütün bu muayeneler esnasında herhangi bir fiziksel hissiyatım olmadı. Yani ne acı, ne kaşıntı, ne başka bir şey. Sadece o göz damlasını damlattıkları için yaklaşık bir 40 dakika boyunca daha bulanık gördüm daha doğrusu. Bu göz bulanıklığı geçinceye kadar orada bekledim. Çünkü ben arabayla gitmiştim. Arabayla dönmek istiyordum. Operasyon tarihini belirledik. Gittim. Hatta ilk yaptığım şey şu oldu. Bulunduğum odada şimdi tabii gözümüz diğerine göre daha baskın oluyor. Bir gözümüz daha dominant oluyor. O gözümü kapattım. Ben de sol göz daha dominant. Ve sağ gözümle böyle bakmaya başladım. Yani şu anda hafızamda yer edecek görselim nasıl? Yazıları nasıl görüyorum? Acaba bunları daha iyi görecek miyim?
Selam herkese. Geçen sene sormuştum gözünü çizdirenler var mı, yorumlarınız nedir diye. Bayağı yüzlerce yorum oldu sizlerden. Nitekim onları okuduktan sonra da bu sene gözümü çizdirme kararı aldım. Şu anki durum şöyle. Bu gözde problem yok ama bu göz 2,5. Yani mesela bu mesafeden baktığım zaman aslında gayet okunaklı bir mesafe. Bunların her şeyi okuyorum. İki yazı var. Fakat bu şekilde baktığımda bir bulanık siyah bir çizgiden başka bir şey görmüyorum. Bakalım, herkesin türlü türlü tecrübeleri var. Kimi diyor göz kuruluğu, kimi diyor cam gibi oldu, hayatım değişti falan. Ben de kendim tecrübe edeceğim. Bunu da size paylaşmak üzere bir video çekim yapayım dedim.
Dolayısıyla hatırlıyorum. Son gördüğümün ne olduğunu çok iyi hatırlıyorum. O da bulunduğum hastanenin ismiydi. Burada hastanenin ve doktorun ismini paylaşmıyorum. Bunun sebebi ise hani bu bir bilgilendirme videosu ama merak edenler için aşağı yorumlara ayrıca yazacağım. Daha sonra operasyon öncesi gözüme bir damla damlatıldı. O da esas acı hissetmemeniz için bir damla damlattılar. O dakikadan itibaren herhangi bir acı hiçbir şekilde hissetmedim. Onu söyleyeyim. Makineye girdim. Benim en büyük korkularımdan biri şuydu. Acaba dedim gözümü kırpar mıyım? İşte bir şey olur mu? Çünkü ne olduğunu hiç bilmiyorum. Araştırmak da istemedim. Ne olduğunu bilmeyerek gittim sistemin. Kafamda kurmak istemedim. Ve gittim. İşte ilk makineye yattım. İlk makineye yattığım zaman zaten siz bir kere koltuğa yatıyorsunuz. Sizi bir daha kaldırmıyorlar. İlk makinede gözün kornea tabakasını kaldırıyorlar. Ondan sonrasında işlem yapılıyor. O kaldırılma esnada zaten biraz bulanık görüyorsunuz. Herhangi bir hissiyat olmuyor. Kornea tabakası kaldırılmış şekilde diğer makineye geçiyorsunuz ve orada bir lazer atışı yapılıyor. Veya nasıl yapılıyorsa, kaç tane yapıldığını bilmiyorum. Burada teknik bilgi vermek değil amacım. Ondan sonra işlem bittikten sonra o kornea tabakasını geri yapıştırıyorlar ve ondan sonra da geçmiş olsun diyorlar. Kalkıyorsunuz. Benim tabii ilk merak ettiğim şey, acaba dedim bir sürü insan anlattı. Hakikaten her şey değişecek mi benim için? Bunun bir operasyondan çıktığınız için küçük bir süresi var ve doktor dedi ki yaklaşık bir 2-3 gün bunun bir acısı olabilir, batma olabilir, göz batması olabilir dedi. Hiçbir batma veya hiçbir acı hissetmedim. Belki bu benimle alakalı, belki başkalarında olabilir. Yani ne kaşıntı oldu ne başka bir şey. Elimi de yüzüme hiç sürmedim. Bir tane de maske taktım. Kayakçı gözlükleri gibi bir gözlük taktım. Göz toz almasın diye. 3 tane de ayrıca damla verdiler. Ve bekledim. Acaba ne olacak diye. Çünkü birçok arkadaşım şunu söylemişti. Ya dünya varmış, işte renkler daha iyi gözüküyor, her şey daha güzel gözüküyor, keşke daha önce yaptırsaydım diye anlatanlar vardı. Açık konuşayım, ben de öyle bir şey olmadı. Ben bekledim. Ben bayağı bir başta acaba yaptırmasaydım mı diye düşündüm.
Çünkü hiçbir şey değişmedi bende ilk başta. Hatta bunu da gittim söyledim. Gittim bakın dedim, böyle böyle bir durum oldu dedim. Hani ben öyle hiç arkadaşlarımın anlattığı gibi bir anda dünyam değişmedi dedim. Ondan sonra biraz bekleyeyim dedim. Çünkü ölçüm yaptılar ve ilk yaptıkları ölçümde benim 2,5 gören gözüm makinenin ölçümleri sonucunda yarımla bir hatırlamıyorum. 0,75 mi 0,50 mi ne çıkmıştı gözüm. Gayet güzel görünüyor dedi doktor. Ama benim için hissiyat böyle değildi. Bekledim. Belki dedim ben de farklı etki gösterecek. Aradan 1-2 ay geçti ve bu 1-2 ay süreç zarfında evet ben kendimde iyileşmeyi gördüm. Normalde yapılan işlem gereği benim de belki anlatılanlar gibi bir anda değişmesini bekledim. Beklentimi belki de çok yüksek tuttum. Ve insanların anlattıklarını dinledim. Fakat şöyle bir gerçek vardı. Şimdi kalkıp 8 numara olan bir göz ile 2,5 numaranın gördüğünün aynı olmadığını takdir edersiniz ki biliyoruz. Dolayısıyla 8 numaradan 0'a düşme ile 2,5'tan 0'a düşmek aynı etkiyi yaratmıyor. 3 ay sonunda evet ben gözümde gerçekten büyük oranda değişikliği fark ettim. Sürekli olarak böyle geziyordum çünkü. Yani bir yazı görüyorum, böyle yapıyorum ben, acaba ya iyi mi değil mi falan diye. Bu sene bir daha ölçüme girdim ve ölçümde 0 çıktı. Lakin benim bu gözümde, sol gözümde 0,50 ama 0,50 gözüm makinede 0 çıkandan daha iyi görüyor. Şu anda da bu böyle. Çünkü bakıyorum şu anda bir yazı var karşımda. Makine yazıyor mesela. O makineye bakarken bununla daha iyi görüyorum. Bu gözüm 0,50. Bununla bakıyorum bu 0 olmasına rağmen birazcık daha bulanık. Ben de doktoruma danıştım. Yani dedim bu göz 0 diyorsunuz, bu 0,50 ama bu daha iyi görüyor dedim. Çünkü şu açıklamayla karşılaştım ki bana çok mantıklı geldi. Benim hayatım boyunca baskın gözüm buydu. Nitekim özetliyorum. Ben gözümü çizdirdiğim için memnunum. İyi ki yaptırmışım. Neticede ben 2,5'tan 0'a düştüm ama bu süreç zarfında yaşam kalitem arttı. Bir de bu gözüm çok çizdirmeden önce hareli görüyordum. Yani böyle geceleyin özellikle araba kullanırken ışıklara baktığımda çevresinde hafif böyle bir bulanma oluyordu. O azaldı. Onu söyleyebilirim. Bir de eskisi gibi bir şeye odaklanırken bu gözlerimi kısıp acaba mı falan gibi hani bir şey yaparsınız ya, gözlerinizi kısıp böyle okumaya çalışırsınız ya. Bu tip reflekslerim azaldı. Yapmak istiyorsanız iyice araştırın. Benim deneyimim bu yöndeydi. Yineliyorum. Beni bu videoyu çekmemdeki amacım sizin araştırmalarınız esnasında fiziken insanlar ne yaşadı bunu paylaşmak istedim. Ben bunları yaşadım. Amacım sizi bu konuya teşvik etmek hiç değil. Sadece hissiyatlarının ne olduğunu bilin. Bendeki hissiyatları buydu. Yeter ki iyice araştırın ve sağlıklı kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.